Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dünyaca ünlü Magnolia tarifini yapmaya çalışacağız. Daha doğrusu tatlısını. Umarım güzel bir şey ortaya çıkarırız. Şimdi size malzemeleri göstermekle başlayacağım. Ardından da tatlıyı yapmaya başlayacağız. Malzemeleri kısaca gösterecek olursam burada unumuz var. Burada buğday ve mısır nişastası kullanabilirsiniz, fark etmez. Ben mısır kullanıyorum. Burada arkadaşlar toz fındık ve burçak. Burçağı blenderdan geçirdim. Aynı şekilde toz fındığı da, daha doğrusu fındığı da blenderdan geçirdim. İkisini karıştırdım. En önemli tabi malzemelerden biri bu. Burada bir litre sütümüz var. Burada toz şekerimiz var. Burada yumurta sarısı, margarin veya tereyağı fark etmez. Bir paket de vanilyamız var. Tencereme öncelikle 2,5 yemek kaşığı nişastamızı ekliyorum. Ardından 2 yemek kaşığı unumuz var. Bunları hep birlikte karıştıracağız. Ardından ocağa alacağım. Hemen ardından 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta sarısı, 1 litre sütümüzü ekliyorum. Şimdi bunu ocağa alıp pişene kadar karıştıracağız. Orta ateşe aldım. Şimdi pişene kadar bu şekilde muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıracağız. Tereyağı ve vanilyayı sonradan ekleyeceğiz. Bunu da söyleyeyim önceden. Krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Ardından da tereyağını ve bir paket de vanilyamızı ekleyeceğiz. Evet. Bu kıvama ulaştıktan sonra altını kapatabiliriz. Bundan sonraki işlemimiz ise tereyağı ve bir paket vanilya ekleyip blenderdan geçirmek. Tereyağımızı ekliyorum. Bir paket de vanilya ekleyeceğim. Ardından blender'a tutacağım. Önce alt tabana muhallebimizi dökeceğim. Yaklaşık 3'te 1 kadar yeterlidir. Şöyle göstereyim.
Ardından kenarlara muzları koyacağım. Hem görsel olarak güzel olacak hem de lezzet olarak. Muzları da yerleştirdikten sonra üzerine burçak ve fındık karışımını ekleyeceğim. Şöyle ben küçük küçük muz parçaları ekleyeceğim üstüne. Ardından toz karışımını dökeceğim hafiften. Biraz da karamel sos döküp magnolia'mızı tamamlayacağım. Magnolia'mız hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.
Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.